Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir. Görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Değerli arkadaşlar bildiğiniz gibi Sayın Bakanımızla görüşmeden önce ben kabul etmiştim kendisini. Biz görüştük. Görüşmemizde aslında gayet sıcak bir hava içerisinde bir görüşme yaptık. Fakat Dışişleri Bakanımızla yaptıkları görüşmede ise Maalesef iş çok daha farklı bir zemine kaydı. Tabii Dışişleri Bakanımız Dendias'ın bu davranışları karşısında, bu tutumu karşısında ona haddini bildirdi. Ve daha yumuşak da olamazdı. O da zaten millet olarak, ülke olarak bize yakışmazdı. Ve gereken yaklaşımı, gereken değerlendirmeyi yapmak suretiyle işi bitirmiş oldular. Tabii bunu biz doğru bulmuyoruz. Yani bir taraftan bir uyum süreci olsun. Bir taraftan Türkiye Yunanistan arasında ben kendisiyle de söyledim. Yani aramıza başkalarını sokmayalım. Yani Avrupa Birliği şu bu bunlar girmesin. Biz iki komşu ülke tarihi itibariyle de çok farklı yaklaşımları olan sıcak ilişkileri olan iki ülkeyiz. Bugün 150 bin civarında soydaşımız Batı Trakya'da yaşıyor. E bunlar bir şeyi ifade ediyor. E aynı şekilde sizin bizimle olan bağlantılarınız devam ediyor. Bakın dün İstanbul'a geldiniz. Sayın Patrik'le görüşmeniz oldu. Ve buradaki Rum vatandaşlarımızın temsilcileriyle görüşmeleriniz oldu. E bunlar bizim için olumlu yaklaşımlar. Fakat nedense siz bizim 150 bin soydaşımıza maalesef Yunanistan'da gerekli vatandaşlık ilgisini göstermiyorsunuz. Göstermediğiniz gibi oradaki baş müftülük olayında hala baş müftüyü kalkıp siz kendiniz atıyorsunuz. Bir defa oradaki baş müftüyü sizin atama hakkınız Lozan'a göre yok. Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Biz patriği atamıyoruz. Kim atıyor patriği? Sancinot meclisi atıyor. Sancinot meclisinin de oluşması ancak bizim vatandaşımız olmaları halindedir. Bakın bunlar vatandaşlık noktasında da sayısal olarak düşmüştü. Biz bunlara vatandaşlık verdik ve sayı 7'ye falan düşmüştü. Tekrar sayıyı tamamladılar. Belli sayıya geldi. Ve şimdi Sensinot Meclisi Patriği seçiyor. Ee, Yunanistan'da da bizim baş müftümüzü kim seçecek? Oradaki bizim müftülerimiz, imamlarımız vesaire onlar seçmesi lazım. Ama ne yazık ki Yunanistan buna tahammül edemiyor. Ve bizim oradaki müftülerimize, oradaki imamlarımıza böyle bir yetkiyi vermediği gibi kendi memuruymuş gibi, sanki kendi din görevlisiymiş gibi bunları atama yoluna gidiyor. Bunlar bir defa aramızdaki uluslararası hukuka da aykırı ve aramızdaki ilişkilerin zedelenmesine de bir neden teşkil ediyor. Bunun düzelmesi lazım ama maalesef kaç yıldır gelen giden bütün yönetimlerle bunları konuşmamıza rağmen hiçbir netice alamadık. Umarız ki bundan sonra alırız dedik ama maalesef e bunlar da öyle bir. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.